Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir örnek paylaşacağım. Kenar örneği. Hemen şöyle başlayayım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım varsa onlar da hoş geldiler. Şöyle iki tane zincir çektim. Şöyle düğümledim. Hemen şu tepeye batıyorum. Şöyle şu şekil. Tepeye battım. Buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Hemen şu dibe 1, 2, 2 çekiyorum. Trabzanıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere tekrar battım. 1, 2, 2. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle biraz ara vererek batıyorum. Bunu üzerine dolamadım. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3. Başını doladım. Şöyle batarak 1, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere şöyle battım. 1, 2, 2 olarak çektim arkadaşlar. Şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi şu şekil devam ediyoruz. 3 zincir çektim. Şöyle sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3. Tekrar başına doladım. 1, 2, 2. Şurayı birazcık ara verebiliriz. Biraz yakın oldu. Bunu bu şekilde kendiniz arkadaşlar göz kararıyla da ayarlayın. Ben saymadan yapıyorum. Şimdi uzun sürmesin şeyim diye şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere battım. 1, 2, 2. 1, 2, 3. Şimdi şunu tekrar yapacağım. Birazcık yakın oldu. Şöyle 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Yine Trabzanımızı 3 seferde çıkıyoruz. 8 tane zincir çektim. Başına doladım. Aynı yere 1, 2, 2 çekiyorum. 3 zincir. İlk sıramız böyle oluyor arkadaşlar. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı nasıl bağlayacağımızı görelim. Yapacağız. Şimdi ben burayı bağlamak için de şuradan geleceğim arkadaşlar. Yine dolanmayacağım, bir örneğim şey sürmesin diye. Şu şekil geldim. Yani buraya geldiğimizi farz ederek yapıyorum burayı. Sık iğnemi battım. Şöyle burada devam ediyorum. Üç gibi. En son şuraya batıyorum. Aynı battığım yere. 1, 2, 2 de çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bura köşe olduğu için buraya tekrar yapmak istedim arkadaşlar. Örneğin bütünlüğü bozulmasın diye. Şu şekil tamamladım. Şimdi şuraya şöyle girerek örneğimi bağladım. Şu zincirimin içinden geçerek şu zincirlerimin içinden şöyle kaydırarak karşıya geçeceğim. Şuraya geçtim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu şekil. 1, 2, 3 zincir. Şimdi bu şeyimin içine dolduruyorum. 1, 2, 3, zincirimden 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim ve bir pimpirik yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şu şekil şeylerimi yaptım. Şimdi tekrar bunun için dolduruyorum. Trabzanlarımı 3 seferde çıkıyorum. Aklınızda olsun arkadaşlar. 3, 4 şöyle. Başını doladım, tekrar buraya. Hiç arada şey vermeden 2, 3, 4. 4 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir ve pimpirik yapacağım. 3 zincir pimpiriğimi yapayım.
3 zincir. Buraya 3 tane şöyle pimpirik yaptım. Başını doladım. Aynı yere 1 3 seferde çekiyorum trabzanımı. 2 3 4. 4 tane doldurdum. Başını doladım. Şimdi şuraya batacağım. 3 4. Örneğimiz arkadaşlar şu şekilde oluyor. Buraya da geldiğimiz zaman buradan da doldurup buraya bağlıyoruz. Ondan sonra buradaki bütünlüğü korun. Bağlamasanız da olur. Zaten köşe olduğu için bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Köşelerimizi de bu şekilde yapalım. Orada biz şey olmasın, gerginlik. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pimpiriğimi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar pimpirik. Başını doladım. Aynı tekrar bir trabzanımı 3'te çıkıyorum. 1, 2, 2'de çıkıyorum trabzanımı. 4 tane yaptıktan sonra başını doluyorum. Buraya atlıyorum. Evet arkadaşlar. Ve örneğimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeneceğinizi düşünerek yaptım. Ben çok beğendim bu örneği arkadaşlar. Hem güzel duruyor hem de böyle geniş bir şey. Yelek, bluzlarınızın altına yapabilirsiniz. Havlu kenarı yapabilirsiniz. Kolay ama geniş duran bir örnek. Her şeye olur bunu. Yani o yüzden değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.